Sirius Black'in Azkaban'daki hapsi, Harry Potter'ın büyücülük dünyasındaki en büyük adaletsizliklerden biriydi. Aslında Harry'nin anne ve babasının, James ve Lily Potter'ın en yakın arkadaşı olan Sirius, onları Lord Voldemort'a ihanet etmekle haksız yere suçlanmıştı. Herkes onun Potter'ların sır saklayıcısı olduğuna, yani saklandıkları yerin güvenliğini sağlamakla görevli kişi olduğuna inanıyordu. Ancak gerçek bambaşkaydı. Sirius, Peter Pettigrew'in daha silik ve şüphe çekmeyecek bir hedef olacağını düşünerek sır saklayıcılığı görevini onunla değiştirmişti. Fakat Potter'ların trajik ölümünden sonra Pettigrew, kurnazca bir plan yaparak ortadan kayboldu. Sirius onu bulmak için peşine düştüğünde Pettigrew, Karanlık Lord'un hizmetkarı olduğunu açığa çıkardı. Sokaktaki birçok Muggle'ı öldüren bir patlama yarattı. Kendi parmağını kesti ve Sirius'u tüm bu korkunç olaylardan sorumlu olmakla suçladı. Yaşanan kaosun ardından Sirius tutuklandı ve yargılanmadan Azkaban'a gönderildi. Tam on iki yıl boyunca umutsuzluktan beslenen ruh emiciler tarafından işkence gördü ve hapishanenin dehşetine katlandı. Masum olmasına rağmen işlemediği bir suçun ağır bedelini canıyla ödedi. Ancak tüm bu acılara rağmen Sirius aklını ve umudunu hiç kaybetmedi. Neyse ki sonunda gerçek ortaya çıktı ve Sirius tüm suçlamalardan aklandı.